Merhaba, ben Bayburt Üniversitesi öğrencisiyim. Sizlere sayıları anlatacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane elma, 6 tane armut, 7 tane portakal, 8 tane şeftali, 9 tane muz, 10 tane erik. Anladınız mı? Şimdi sizlere 10'dan büyük sayıları anlatacağım. 10, bir tane kalem. 10, 2 tane yumurta. 10, 6 tane öğrenci. 20 tane nokta. 23, 27, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300, 400, 500, 571, 600, 632, 700, 800, 900, 1000, 1071, 1881. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.